Evet, hoş geldiniz beyler. Ee, Tomb Raider oyunumuza devam ediyoruz. beşinci bölümdeyiz. Kısaca bir geçmişi anlatayım. Ee, Lara kızımızın babası bir e, peygamber hakkında araştırma yapıyor. O peygamberin de bir e, gizlisi var. O da ölümsüzlük galiba. Ee, onu bulmaya çalışırken babası ölüyor, öldürülüyor. Lara da onun e, izinden devam etmeye e, devam ediyor. Şimdi bakıyoruz. Şu aşağı tarafta bir adamla görüşmüştük buraya ilk geldiğimizde. O bizden beş tane anteni bozmamızı istedi. O yeşil yanıp sönen yerler. Haritaya baktığımızda onu da görüyoruz. Şurada bir tane var mesela. Orada bardak, çanak var, kağıt var. Toplanacak işte onlar da sonradan. Okey. Hadi ilk önce buraya bir gidelim. Bakalım neler olacak. Hayırdır, burada kurt var galiba. Hemen vuralım onu. Yes. Başka var mıydı? Yok. Başka... Şu tepede var bir tane. Tepeye nasıl çıkacağız? Herhalde buradan. Ee, ha, daha da yukarı çıkacağız. Buradan mı acaba? Yes. Tamam, bu anteni de bozuyoruz. Yani sinyali.
Şu tüyü nasıl alacağım? Neyse, fuck it. Şimdi nereye gidiyoruz? Aha bak orada da var bir tane. Bir tane de burada var. Şu aşağıdakine gidelim bir. Kaç etti? Dört. Bir tane de orada. Burada bir şey var mıydı? Neden ağaca çıkacağız? Burada bir şey vardı. O ne lan? Ne biçim kurttu o, anasını satayım. Bak bak oraya da çıkabiliyoruz ama orada şu an bir şey yok istediğimiz. Şimdi buraya çıktık, nasıl aşağı ineceğiz lan? Ha. Neme lazım? Kurt murt çıkar. Ha. Aha, ateş yakamıyoruz. Üç tane tahta parçası lazım. Bir de bir tane vardı. Okey. Ah, son sinyal de burada. Kızımız da üşüyor galiba ha. Ha, üşüyor. Yani generale geri git diyor. Aha bak orada yeşil yanıyor. Hadi gidelim oraya. Bunu halen açamıyoruz. Ha, bağlayamıyoruz mu bir şey? Üşüyormuş kız, gördün mü? Kaçma lan. Yani bunların da şeyleri bize lazım. İşte etleri, kıyafetleri, kürkleri falan. Aha. Kaçma kaçma. Hmm, neyse gidelim bir şu generale. Bize muhakkak güzel bir şey verecek çünkü.
Herhalde orada.
Have you done it?
Evet evet yaptım.
The repeaters are offline. It's done.
Ver ne vereceksen.
So it is. We don't have much to spare, but if you're fighting with us, you can use this.
Aha, lockpick verdi. Yani ne oluyor lockpick Türkçesini? Aa, ben de bilmiyorum. Da işte kutuları falan açmada yardımcı oluyor. Şimdi ee, başka bir şey var mıydı? Yok da. Acaba bunu açabileceğim mi şimdi? Aha, basık tutmam lazım işte. Bak şimdi açabiliyorum burayı. Semi auto pistol part üç bölü dört. Okey. Şimdi nereye gidelim bak. Ee, ilk önce şu kağıdı bir alalım. Mavi olan yer. Ha bak lockpick nasıl işimize yaradı. <laughs> Boş çıktı anasını satayım. O kadar uğraştık değil mi?
We were fools. Careless, arrogant fools.
Ee, burada da neler diyor? Birçok şeyler diyorlar işte. Tercümesini yaparım bir gün. Tercümeyle uğraştım, bu defa oyun bitmez diyeyim ben size. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Şöyle, ha bak oraya gidebiliriz. Bu benim ikinci oynayışım ama yani oyun o kadar büyük ki birçok yerini unuttum ben. Sadece şurada bir mağara var, onu biliyorum. Onu hatırlıyorum. Bir de bir yerde para mara olacak da gel de bul onu şimdi. Şimdi burada da kurt murt olabilir. Aa, yok bir şey. Ha, beş tane mağara var diyor bu bölümde. Üç tanesini bulmuşum. Beşini de açtığım zaman bana bir şeyler verecek. Daha doğrusu Lara kızımıza.
Oh yes, para. Sadece gerçek hayatta değil, oyunda bile para lazım. Nereye geldik lan? Ben burayı hatırlamıyorum. Kızımız üşüyor. Bir dahaki sefere ben e, kampa geldim mi daha sıcak kıyafet e, giydireyim ona. Ha. Ha. Birdenbire üstüme bir şey çıkmasın da gelmesin de.
Damien, the Prophet's Forge.
Ha, bu da öyle duvar yazıları oluyor. Bunları okudukça işte yabancı dilim gelişmiş oluyor. O da çok önemli. Şimdi nereye gideceğiz biz? Buraya gidemiyoruz mu? Buradan gideceğiz illa. Okey.
Cities are not built on plans alone. There must be material, and there must be someone who knows how to build.
Bu ne ya? Building a city like Kadesh would take many skills and talent. Aha, bu eski, çok eski bir e, yazı. Yani eskilerden kalma bir yazı. Peygamber hakkında işte e, ufak tefek bilgiler paylaşılıyor. Ben şimdi nereye gideceğim? Aha, buraya. <laughs> Yes, yes, geldik. Tehlike mehlike yok herhalde. Ha, para para para. Oh yes. Başka var mı? Kaçırmayalım da. Okey. Ok ve yay e, parçası buldum. E, dört bölümden oluşuyor. Dört parçadan oluşuyor. İlk parçasını buldum. Ben nereye gideceğim şimdi? Aha, çıkarken buradan çıkabiliyorum. Okey. Ne kadar güzel yapmışlar bu oyunu ya. Dumanlar, mumanlar, atmosfer falan. Çok güzel. Hani Lara kızımızı kim çizdiyse o da güzel çizmiş ha. <laughs> Aha, aha, dur. Geride sanki bir şey vardı. Kaçırmayalım. Neydi o? Bir şey parlıyordu sanki burada. Yukarıda bir şey var. Ne o? Allah Allah. Yes yes, bunlar da lazım. Başka da yok. Yes. Bakalım şurada bir şey var mı? Unuttuğumuz yok. Şu tepeye çıkacağız. Ee, çıkmadan önce ne yapalım bakın. O, bu karşı taraf, burayı yapamadık da. Challenge diyor. Bir tane daha mağara burada var. Bak bu mağaraya gidelim. Ediyor dört. Buradan yukarı çıkılıyor muydu? Çıkılıyormuş. E, çıkıyoruz çıkıyoruz bakalım nereye kadar. Kuş tüyü aldık. Ben buralara çıkmayacağım ki. Ha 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 ha. Ulan nereye kaçtı bunlar? Tabii mağara mı var? Var vallahi. Sıçacağım müziğine de şimdi. Ulan geber pezevengin ananı.
Nerede bu? Yine müzik geliyor. Nereye kayboldu bu? Allah Allah. Ulan mofo. Aha. Gel gel. Kaç tane var lan bunlardan? Hey, müzik bitti demek ki de başka kalmadı. Hey, bayağı etimiz oldu da. Tamam, başka bir şey var mı? Lan yine müzik başlıyor. Var bir bokluk. Diyorum ya, var bir şeyler. Aha, dışarıdaymış yarası. Geber. O şey nerede ya? Aha, tepedeymiş o mağara. Okey. Yalnız bugünlük bu kadar heyecan yeter, ne dersiniz? Dur, burada da bir şeyler var.
Definitely Russian. It looks like these markings point to a nearby location, but I can't quite piece it together.
Tercüme edemiyorum. Yeterince öğrenmemişim. Yabancı dili. Okey. Buraya sonra gelirim. Başka bir şey var mıydı? I don't think so.
Vallahi bu kadarlık heyecan bana yeter. Gerisi das yarına. Burada yapacağımız, ooo, ünlem işaretleri her yerde var. Skills de var. Inventory de var. Weapons de var. Oh yes baby. Bundan bir başlayalım. Survivor'ımızı bir yükseltelim bakalım. Ne diyor burada? Ee, daha rahat her şeyi bulabilirsin diyor. Tamamdır. Uyar. Eye for detail. Ondan sonracıma inventory. Equipment de var. Neymiş o? Ee, compact hide parça. Okey, daha çok toplayabiliyorum. Ee, çantam daha büyümüş oluyor. Okey, o da iyi. E, lan silahta da ünlem vardı. Ne oldu ona? Resource'lar öbür tarafa gitti tabi. Ey, sonra düzeltirim bunu. Evet beyler. Aha dur, şunu da kaçırmayayım. Hazır Ceylan buradayken. Yes. Yine alamadan vuramadan edemiyoruz biz, değil mi? <laughs> Tamamdır. Bir geyik boynuzu, bir de derisini aldık. Hadi beyler, gerisi das yarın.